Kolombiya denildiğinde çoğu insanın aklına aynı klişe gelir. Tehlike, uyuşturucu ve karteller. Ama bugün seni bambaşka bir Kolombiya'ya götüreceğim. Renkli sokakları, dünyanın en mutlu insanlarından bazıları, eşsiz doğası ve az bilinen ilginç gerçekleriyle Kolombiya. Üstelik bu ülke tek bir günde hem Karayip Denizi'ni, hem Amazon ormanlarını, hem de Ant Dağları'nı görebileceğin nadir yerlerden biri. Bu videoda Kolombiya'nın gerçek yüzünü, gezilecek en etkileyici şehirlerini, az bilinen, şaşırtıcı ve ilginç bilgileri ve buraya mutlaka gitmeliyim dedirtecek detayları konuşacağız. Hazırsan Latin Amerika'nın kalbine doğru yolculuğumuz başlıyor. Kolombiya, Güney Amerika'nın kuzeyinde yer alıyor ve hem Atlas Okyanusu'na hem Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan tek Güney Amerika ülkesi. Bu bile başlı başına ülkenin ne kadar çeşitli olduğunu anlatmaya yetiyor. Yaklaşık 52 milyonluk nüfus, yüzlerce yerel kültür, 50'den fazla yerli dil ve dünyanın en zengin biyolojik çeşitliliklerinden biri. Kolombiya, dünyada en fazla kuş türüne sahip ülke. Evet, Amazon'dan daha fazla. Bogota. Kolombiya'nın başkenti ama klasik bir Latin Amerika şehri değil. Burası deniz seviyesinden yaklaşık 2600 metre yüksekte. Yani kelimenin tam anlamıyla bulutlara yakın bir şehir. Bogota'ya ilk kez gelenlerin çoğu şunu söyler: "Burası beklediğim Kolombiya değil." Ve haklılar. Bogota, 8 milyondan fazla nüfusuyla Güney Amerika'nın en büyük şehirlerinden biri. Ama kalabalık olmasına rağmen kaotik değil, tam tersine düzenli bir karmaşa var. Bir sokakta kolonyal dönemden kalma taş evler, bir sonraki sokakta modern gökdelenler. Duvarlarda ise devasa sokak sanatı. Bogota, geçmişle bugünün aynı anda yaşadığı nadir şehirlerden biri.
Bogota'yı anlamak istiyorsan La Candelaria'dan başlamalısın. Burası. Dar sokakları, rengarenk evleri, sanat dolu duvarlarıyla şehrin tarihi kalbi. Ama sadece güzel değil. Bu sokaklarda Kolombiya'nın bağımsızlık hikayesi yazıldı. La Candelaria'daki birçok bina hala aktif olarak üniversite, kütüphane ve sanat merkezi olarak kullanılıyor. Yani burası yaşayan bir tarih. Bogota'yı gerçekten görmek istiyorsan Monserrate Tepesi'ne çıkman şart. Teleferikle ya da yürüyerek çıkılan bu tepe, şehri 360 derece görmeni sağlar. Gün batımında efsane manzaralar sunar Monserrate. Sadece turistik değil, aynı zamanda dini bir hac noktası. Bazı insanlar buraya dizlerinin üzerinde çıkar. Bogota, dünyada sokak sanatına resmi olarak izin veren nadir başkentlerden biri. Buradaki grafitiler, politik mesajlar, sosyal eleştiriler, tarihsel olayları anlatır. Yani bu duvarlar süs değil, hikaye anlatır. Bogota'da sokak sanatı polis tarafından değil, belediye tarafından korunur. Her pazar ve resmi tatillerde Bogota'da yüzlerce kilometrelik yol trafiğe kapatılır. Araba yok, korna yok, stres yok. Yerine bisiklet süren insanlar, koşan aileler, sokak müzisyenleri. Bu sisteme Ciclovia denir ve dünyadaki birçok şehir bunu Bogota'dan kopyalamıştır. Bogota. İlk bakışta mesafeli ama tanıdıkça içine çeken. Gürültüsüz ama güçlü, karmaşık ama gerçek bir şehir. Burası turistlere oynayan bir başkent değil. Burası Kolombiya'nın aklı. Medellin. Bir zamanlar dünyanın en tehlikeli şehirlerinden biri olarak anılıyordu. Bugünse şehir planlaması, sosyal dönüşüm ve yenilikçilik denince örnek gösterilen bir yer. Bu şehir sadece değişmedi, kendini baştan yazdı. Medellin, Kolombiya'nın Ant Dağları arasında yer alıyor. Deniz seviyesinden yaklaşık 1500 metre yüksekte. Bu yükseklik sayesinde şehir ne çok sıcak ne çok soğuk. Bu yüzden Medellin'e ebedi bahar şehri deniyor. Ama Medellin asıl özel yapan şey hava değil, insanlar ve hikayesi.
1980'ler ve 90'lar. Medellin, Pablo Escobar ve uyuşturucu kartelleriyle anılıyordu. Şiddet, korku, cinayet oranları. Ama Medellin'in farkı şuydu. Şehir bu geçmişi inkar etmedi. Bugün Medellin'de Escobar'ı yücelten müzeler ya da anıtlar resmi olarak desteklenmez. Şehir bu geçmişi bir ders olarak görür. Medellin'i değiştiren şey tanklar değil, teleferikler oldu. Şehir, fakir mahalleleri merkeze bağlamak için Metrocable, teleferik sistemini kurdu. Ulaşımı ücretsiz ve erişilebilir hale getirdi. Bu sayede işe ulaşmak kolaylaştı, eğitim arttı, suç oranı düştü. Medellin, Latin Amerika'daki en temiz ve düzenli metro sistemlerinden birine sahip. Comuna 13. Bir zamanlar girmesi imkansız denilen bir mahalleydi. Bugün rengarenk duvar resimleri, açık hava galerileri, sokak dansçıları. Mahallenin ortasına yapılan açık hava yürüyen merdivenleri, dünyada benzeri olmayan bir proje. Bu yürüyen merdivenler sadece turistik değil, yaşlılar ve çocuklar için hayatı kolaylaştıran sosyal bir proje. Medellin'de sanat, lüks değil, hayatta kalma biçimi. Rap, breakdance, duvar sanatı. Gençler geçmişi anlatmak için mikrofonu ve spreyi seçti. Birçok sanatçı bugün belediye tarafından resmi projelerde destekleniyor. Şehir defalarca dünyanın en yenilikçi şehri seçildi. Teleferikler gece manzarasıyla ünlü, insanlar yabancılara çok hızlı güvenmez ama tanıyınca aile gibi sahiplenir. Suç oranı geçmişe göre dramatik şekilde düştü. Medellin, düşmenin, yeniden ayağa kalkmanın ve geçmişi geleceğe dönüştürmenin şehri. Burası sadece gezilecek bir yer değil, burası bir ders. Cartagena. Kolombiya'nın Karayip kıyısında güneşin ve tarihin iç içe geçtiği bir şehir. Burası sadece bir sahil kenti değil, Amerika kıtasının en iyi korunmuş kolonyal şehirlerinden biri. Ve evet, Cartagena, Kolombiya'nın en fotojenik yeri olabilir.
Cartagena, Karayip Denizi kıyısında yer alıyor. Yüzyıllar boyunca altın, gümüş, zümrüt İspanya'ya buradan taşındı. Bu yüzden Cartagena, korsanların ve imparatorlukların hedefi oldu. Cartagena, bir dönem Amerika kıtasının en zengin liman şehirlerinden biriydi. Cartagena'nın kalbi, surlarla çevrili eski şehir. Bu surlar, korsan saldırılarına karşı inşa edildi. 11 kilometre uzunluğunda. Bugün bu surların üstünde yürüyerek deniz manzarasını izleyebilir, gün batımını seyredebilirsin. Bu surlar, Amerika kıtasındaki en güçlü savunma sistemlerinden biri olarak kabul edilir. Cartagena'nın en önemli yapılarından biri Castillo San Felipe. Bu kale hiçbir zaman düşmedi, defalarca kuşatıldı. İçindeki gizli tüneller ve yankı sistemi düşmanı şaşırtmak için tasarlanmıştı. Kalede fısıldadığınız bir ses metrelerce öteden duyulabilir. Cartagena sokaklarında yürürken sarı, mavi, turuncu, yeşil renkleri her yerde görürsün. Balkonlar çiçeklerle dolu, sokaklarda müzik var. Birçok evin rengi geçmişte ailelerin sosyal statüsünü gösterirdi. Güneş battığında Cartagena daha yavaş, daha romantik, daha müzikli olur. Salsa, canlı müzik, sokak dansları. Birçok sokak müzisyeni müzik okulundan değil, aile geleneğinden yetişmiştir. Şehir UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Gündüz çok sıcak, geceler nemlidir. Sokak satıcıları ısrarcıdır ama genelde zararsızdır. Cartagena, Kolombiya'nın en turistik şehridir. Cartagena. Tarih, renk, deniz ve ritim hepsinin aynı anda yaşandığı bir şehir. Burası müze gibi değil, yaşayan bir tarih. Kolombiya'nın sert yüzünden sonra Cartagena sana ülkenin en sıcak ve romantik yanını gösterir. Kolombiya denince çoğu insanın aklına ilk gelen şey kahve. Ama bu kahvenin gerçek hikayesi büyük şehirlerde değil, dağların arasında başlar. Salento, Kolombiya kahve bölgesinin en bilinen ama ruhunu hala koruyan kasabası. Burası bir turistik duraktan çok yaşayan bir kültür.
Kahve üretimi büyük fabrikalar yerine aile çiftliklerinde yapılır. Kahve çekirdekleri hala büyük oranda elle toplanır. En kaliteli Kolombiya kahvelerinin çoğu ihraç edilir. Yerel halk genelde daha düşük kalite çekirdekleri tüketir. Kahve burada bir içecekten çok bir yaşam biçimidir. Kolombiya'da insanlar kahveyi çok sever ama en iyi kahveyi çoğu zaman turistler içer. Salento çevresi yemyeşil dağlarla çevrilidir. Sisli vadiler, yürüyüş rotaları ve kuş sesleri. Bölge, dünyanın en zengin biyolojik çeşitliliğine sahip alanlardan biridir. Doğa turizmi, yürüyüş ve fotoğrafçılık için ideal. Dünyanın neresinde bir fincan Kolombiya kahvesi içerseniz için, aslında bu topraklardan bir parça tadarsınız. Sabahın erken saatlerinde tarlaya çıkan insanları, sessizliği ve doğanın verdiği karşılığı hissedersiniz. Belki de Kolombiya kahvesini özel yapan tam olarak budur. Sadece uyandırmaz, hayatın her zaman hızlı yaşanmak zorunda olmadığını hatırlatır. Kolombiya'yı anlamanın en sade yolu, bazen bir şehirde değil, sessizce içilen bir fincan kahvededir. Amazon denince çoğu kişi Brezilya'yı düşünür. Ama Amazon'un önemli bir bölümü Kolombiya sınırları içinde yer alır. Burası sadece bir orman değil, yaşayan bir dünya. Kolombiya Amazon'u ülkenin en gizemli ve en az bilinen yüzlerinden biridir. Ülkenin güneyinde yer alır, topraklarının yaklaşık %35'i Amazon havzasına dahildir. En bilinen giriş noktası Leticia. Burada Kolombiya, Brezilya ve Peru sınırları neredeyse iç içedir. Bir adımda ülke değiştirebileceğiniz nadir yerlerden biridir. Amazon Nehri, ormanın kalbidir. Ulaşım, beslenme ve yaşam bu nehir etrafında şekillenir. Mevsimsel taşkınlar doğanın dengesini korur. Nehir ormana hayat verir. Amazon'un bulanık sularında yaşayan pembe yunuslar, dünyanın en sıra dışı memelilerinden biridir. Yaşlandıkça pembeleşen bu yunuslar, dar ve su basmış ormanlarda hareket edebilmek için diğer yunuslardan çok daha esnek bir yapıya sahiptir. Yerel halk içinse onlar, Amazon'un gizemini temsil eden kutsal canlılardır.
Amazon'da yaşayan bazı dev kelebek türlerinin kanat açıklığı 30 santimetreye kadar ulaşabilir. Parlak renkleri sadece güzellik için değil, avcıları uyarmak ve zehirli olduklarını göstermek içindir. Bu kelebekler, ormanın ne kadar zengin ve hassas bir ekosisteme sahip olduğunun canlı kanıtıdır. Kolombiya'da mevsimler yükseklikle değişir. Deniz seviyesinde yaz, dağlarda bahar, zirvelerde kış yaşanır. Aynı şehirde bile farklı iklimler görülebilir. Kolombiya ekvatora yakın olmasına rağmen bazı bölgelerinde yıl boyu kar bulunur. Kolombiya, dünyada en fazla kuş türüne sahip ülkedir. Bitki çeşitliliğinde ilk sıralardadır. Amazon, And Dağları ve Karayipler aynı sınırlar içindedir. Kolombiya'da bir ülkeden çok, bir kıta kadar biyolojik çeşitlilik vardır. Dünyanın en kaliteli zümrütleri Kolombiya'dan çıkar. El Dorado efsanesinin kökeni bu topraklardadır. İspanyollar yüzyıllarca burada efsanevi altın şehirleri aradı. El Dorado aslında bir şehir değil, altınla kaplanan bir törendi. Kolombiya, geçmişiyle yüzleşmiş ama ona takılı kalmamış bir ülkedir. Doğasıyla şaşırtır, insanıyla bağ kurdurur. Burada her şey fazla renklidir. Sokaklar, müzikler, duygular. Kolombiya'yı anlamak için önce ön yargılardan vazgeçmek gerekir. Çünkü bu ülke sandığınız gibi değil, çok daha fazlası. Kolombiya sandığınız gibi değil. Eğer bu yolculuk bakış açınızı değiştirdiyse, videoyu beğenmeyi ve yeni keşifler için kanala abone olmayı unutmayın.